Serkan Kurtuluş'la Sinan Ateş'in bağlantısı olduğunu söylüyordu. Ben de bunun peşine düşmüştüm nasıl olabilir diye. Serkan'a sordum e, sesli mesaj yoluyla. O da bana aynı şekilde yanıt verdi. Evet, Sinan Ateş'i kendisiyle görüştüğünü ama Sinan Ateş'ten kendisiyle görüşmesini Nükhet Hotar'ın istediğini söyledi. Bu istek üzerine Sinan Ateş'in kendisiyle ilişki kurduğunu, işte bu İzmir'deki FETÖ borsası ile ilgili ifadelerini ve iddialarını değiştirmesini ya da aksini söylemesini istediğini ama kendisinin bunu reddettiğini söyledi. Sinan Ateş'in Serkan Kurtuluş'la Nükhet Hotar'ın lehine bir ya da onun bir takım şeylerini anlatmaması ya da anlattıklarını düzeltmesi için bir ilişki kurduğuna dair Serkan doğruladı. Böylelikle bu iddiayı ben aslında bunun tersini duymuştum. Yani Sinan Ateş'in aracı olmak istediğini duymuştum. Değilmiş. Serkan'ın anlattığına göre Nükhet Hanım gidip aracı olmasını istemiş Sinan Ateş'in. Sinan Ateş de kabul etmiş ama bir e, görüşmeden sonra anlaşma olmamış. Yani Serkan kabul etmemiş bunu.